Arkadaşlar merhaba. Şimdi müdür beyden izin alacağız balon kafayla. Balon kafa sahne senin, hadi bakalım yürü. Yok ya ben al- öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Senin alman lazım. Bak ben alırsam. Nereye gitti lan bu? Ana! Lan neredesin? Gel buraya. <laughs> Saklanma saklanma, gel gel. Gel. Bak izin al, ben izin alamazsam izin vermez. Gerçek diyorum bak. İlk izni ben aldım. Ya elmas ver, izin verir o. Bak emin misin? Vallahi bak ceza falan verirse gör- gösteririm sana. Dene ya yok diyor bak. İnşallah var ya benden kurtulmak için hain planlar içinde değilsindir he. Döverse sen de beni döv. Aha vallahi var ya. En, aklıma çok fena şeyler geldi. Şey e, müdür bey merhabalar merhabalar.
Şöyle bakalım evladım, niye geldin bakalım?
Ya biz izin alacaktık da bizim arkadaşımız da köyde çok önemli işlerimiz var. Süleyman abi de çağırdı bizi.
Bak sana verdiğim ikinci izin bu haftalık ama şimdi bak ben sana şöyle söyleyeyim. Ee, diğerlerine vermedim. Ee, diğer arkadaşın alırsa izni verebilirim. Maalesef ki sana veremiyoruz.
Ya ben söyledim işte ya, söyledim. Balon kafa neredesin? Senin izin alman lazım. Oğlum senin burada ne işin var, ne yapıyorsun? Ha, la çık oradan, çık. Çık çık çık. Allah Allah, müdür beyin küvetine girmiş bir de ya. Müdür bey bakın bu arkadaşım izin almak istiyor da birazcık kendisi şeydir, e, nasıl diyeyim, Türkçeyi çok iyi bilmiyor.
Tamamdır o zaman biz onu hemen e, bir Türkçe dersine kaydedelim. Tamam kaydı, kaydını ben yapacağım, sen merak etme.
Müdür şişko şey, müdür bey diyor size birazcık Türkçe say, ben size tercüme edeyim. Seni var ya dışarıda bir döveceğim.
Evet evladım, canın ne istiyor bakalım, söyle bakalım sen.
Ne istiyormuşum balon kafa? Ee, birazcık izin istiyormuş. Bunu almış da. Lan elmas ne, izin istemeyecek miydin sen?
Tamam izin veririz. Ee, üç gün bize izin verelim size. Bir de bak sakın geç kalmayın, vallahi atılırsınız ha.
Tabi tabi diyor ki izin lazım bize, verdiğiniz için teşekkür ederim. Ee, çok yakışıklıymışsınız bu arada yaşınıza göre. Yaşlı moruk dedi ya adama.
Evet evet saçlarım birazcık döküldü ama olsun vallahi siz, siz var ya çok iyi insansınız. Ben size bir haftalık izin yazıyorum, hadi görüşürüz.
Çok sağ olun, çok sağ olun, çok sağ olun. Vallahi var ya arkadaşlar, birazcık balonca bilse o yaşlı moruk var ya, harbiden ayvayı yerdik. Bak ben bile dedim ya. Merhabalar.
Hadi size check-up yapalım, gel lan gel. Aşağı, aşağıdan gel.
Ya yok istemem, çık lan. Allah Allah, şuna bak. Gel lan müdür odasında seni bir dövsün müdür. Akır lan ya. Arkadaşlar vallahi var ya, bir check up yapalım, check up yapalım diyor. Merhabalar.
Bana bakın, sizi takip ediyorum. Kaç gündür burada çok değişik değişik şeyler oluyor. Bak bak vallahi var ya sizi şikayet edeceğim.
Ya sanki ne yaptık ya? Nereden çıkılıyordu? Buradan mı çık? Merhabalar, merhabalar.
Kımıldama sakın.
Ne yaptım ya?
Bana bak. Ellerini kaldır ve dizlerinin üstüne çök.
Ya ben ne yaptım ya? Allah Allah, tamam çöktüm.
<laughs> Vallahi başardım.
Ya neyi başardın abi? Dalga mı geçiyorsun ya?
Ya sınava hazırlanıyordun da birader. Kusura bakma, hadi görüşürüz. Kendine iyi bak hadi, hadi. Yayından yavrum hadi.
Allah Allah. Lan yine mi sen geldin? Daha demin sen müdürün odasında değil miydin?
Bak gel sana iki dakikada check up. Gel lan hadi lan.
Yok ya istemiyorum. <gasps> Eyvah eyvah diyor. Bir bakabilir miyim ben buradan? Burada, bu oda ne?
Bak gir içeri, bak ben sana check up yapacağım ya, gel hadi.
Tamam tamam yapacağım. Balon kafa çabuk çık, çabuk çık. Lan nereden çıkılıyor? Merhabalar. Ee, biz çıkıyoruz. İznimiz var bir hafta.
Bana bakın, eğer var ya geç kalırsanız Vallahi bir daha izin alamazsınız.
Tamam ya tamam. Allah Allah. Şunlara bak. Arkadaşlar bir haftalık izin aldık. Nasıl aldık bilmiyorum ya. Süremiz doldu ya, hadi içeri. Hayır hayır içeri değil la. Hayır hayır durdu bekle. Bir hafta bir hafta. Haftaya kadar dışarıda gezeceğiz la bir hafta. Hayır hayır dolmadı, sen gel benimle, sen gel. Allah Allah arkadaşlar içeri giriyordu bir de ya. Şimdi köye doğru gidelim bakalım arkadaşlar ne değişti. Yani biz hala biz rüyanın etkisindeyiz galiba, bilmiyorum. Yani ben hala mafyalarla uğraşacağımı düşünüyorum ama vallahi şu anlık bir sıkıntı yok. Aha kim dolaşıyor? Süleyman abi de köydeymiş. Ne haber la Kamil?
Vallahi kaçmış. İmdat yardım edin. dokuz yüz on biri arayın. dokuz yüz on biri.
Ya izin aldık ya, Allah Allah, hemen kaçtı diyor bir de ya. Necmi abi ne haber?
Oğlum deliliğiniz falan bulaşıcı değil değil mi lan? Bak köyde bir laf dolaşıyor. Sizin deliliğiniz bulaşıcıymış. Uzak dur kardeşim. Hadi hadi uzak.
Ya yok grip mi bu bulaşsın ya? Delilik bulaşır mı? Allah Allah. Neyse hemen şöyle gidelim arkadaşlar. Normal buraya bir tane eleman alsak iyi olur. Biz ilgilenemiyoruz arkadaşlar ya. Neyi çalmış? Birisi, ha ben bunu buraya koydum ya. Tamam tamam sıkıntı yok. Süleyman abi ne haber?
Ulan kaçtınız mı lan içeriden? Bak vallahi ararım yüz elli beşi ha.
Ya kaçmadık kaçmadık ya, Allah Allah. İzin aldık izin.
He öyle desenize be. Bu zırhçı Abdullah kayıp kardeşim. Bana bakın lan, siz mi bir şey yaptınız? Vallahi bak bunun altından siz çıkarsanız mahkemede var ya aleyhinize her şeyi anlatırım lan. Her şeyi anlatırım lan.
Ya biz bir şey yapmadık değil mi balon kafa ya? Zırhçı Abdullah neredeymiş bir bakalım. Bir bakalım. Biz de anlatırız diyor. Bak Süleyman abiye kafa tutuyor ya. Ya balon kafa bir düşün bakalım. Ee, Süleyman abi gel bir bakalım. Neredeymiş? Mafya falan yok balon kafa hala anlamadı ki. Ya bir de Süleyman abi bunun dediğine bakma. Bu birazcık sakat ya. Nasıl yok ya? Bak balon kafa köylüler Süleyman'a mı inanacak yoksa sana mı inanacak ya?
Yani yani sana mı inanacaklar yoksa buradaki muhtarlarına mı başkanlarına mı? Sen kimsin?
Değil mi değil mi? Değil mi? Evet balon kafa. Buyurun diyor. La oğlum adam dükkanı satmadı. Adamın nerede olduğunu bulacağız. Bak zırhlar da yok. Tamam. <gasps> Lan yakıyor bu. Yanmış kül olmuş olabilir mi Süleyman abi?
Oğlum deli deli konuşma ya. Gidin bulun lan. Kim kaçırdıysa bak biri kaçırmış. Bu adam normalde sanatlarıyla haşır neşir olan bir adam. Bak kesinlikle bu adamın hiçbir şekilde işi bıraktığını görmedim ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Yani olam olamaya da bilir. Satayım sana Süleyman beş yüz bin. Ya sen neyi satıyorsun balon kafa, ne aldın lan? He onu almış, tamam boş ver ya. Süleyman abi tamam biz.
Oğlum müzik çalmasana lan. Başım şişti zaten.
Tamam tamam Süleyman abi sen birazcık sinirlisin. Müsaade et. Şimdi Abdullah abi nerede olabilir? Abdullah abi nerede olabilir? Arkadaşlar nerede olabilir ki? Biz bir şey yapmadık Abdullah ama dövmüştük değil mi? Şimdi arkadaşlar benim aklıma şöyle bir şey geliyor. Mafyanın çocuğunu kaçırdı. Acaba Abdullah abi çocuk olarak kaçırmış olabilir miyiz? O anda yani tam olarak emin değilim ama e, bir gidelim Kenan abinin yanına doğru. İnşallah da öyle değildir. Balon kafa bir gelsene. Gel gel gel. Acil bir konu, uçmamız lazım. Nen var değil, gel gel. İnşallah öyle bir hata yapmamışızdır. Vallahi var ya ayvayı yeriz he. Şimdi bizim e, Süleyman abinin nereye mi? Gel gel ben sana göstereceğim nereye olduğunu. Tom Vadisi'nin ne tarafındaydı ya? Galiba buradan gidiyorduk. Bak direkt şarkı söylemeye başladı. Neyse ben de söyleyeyim. Hazırım diyorum dünden. Çıkmıyorsun dibimden. Olan olmuş zaten. İnşallah burada olmasa bari yo. Bakalım arkadaşlar burada ne la? Bu ne la?
Uuu şuna bak. Bu içiliyor mu? İçilmiyormuş. Ee, burada bir tane kuyu var. Kuyuya bak, harbiden kuyuya bak be. Enteresan. Lan dur dur, boğulurum boğulurum dur. Gel Kenan abinin evine doğru bakalım. Merhabalar. Aha, rüyada gördüğümüz o yaver yok. Ters maske bu hane burada. Bak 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 bir dakika. Biz ne yaptık ki acaba ya? Mafyalar geliyor, mafyalar. Kenan abi yardım et, yardım et. Balon kafa dikkatli ol. Dikkatli ol. Etraf dolu. Oo, şunlara bak. Şunlara bak, inanılmaz. Ateş et, ateş et. Her taraftalar uçuyorlar. Oo, şunlara bak. Balon kafa yardım etsene. Yardım et be, yardım et. Şunlara bak. Oo. Sandalyeye oturmuş. Var ya sizi mahvederim ha. Gelin lan. Hüsam, Hüsam geldi. Hüsam'ı kurtar. Hüsam'ı kurtar. Balon kafa Hüsam'ı kurtar. Tam olarak anlamadım ama bu dönmen bir şeyleri çağrıştırıyor bende ya. Vallahi arkadaşlar ne yaşadığımızı bilmiyorum. Şimdi öncelikle bir eve doğru girelim. Yani yine görmüş olduğunuz gibi bir şey yok burada. Başım döndü. Ben de anlamadım ki. <gasps>
Hainler! Beni buraya sıkıştırdınız. Sizin olduğunuzu bilmekteyim. Siz var ya ayvayı yediniz. Sizi dava edeceğim. Hırsızlar, benim gibi şaheseri çaldınız.
Ya Abdullah abi dur ya, dur dur. Ee, biz yapmadık ya. Şimdi balon kafa. Ee, seninle bir aşağıda konuşabilir miyiz? Acil bir şekilde.
Konuşun konuşun. Size göstereceğim. Bana neler yaptığınızı, dövdüğünüzü size göstereceğim. Siz merak etmeyin.
Ya dur Allah aşkına ya, dur ya. Eyvah Kenan abi de geldi. Kenan abi biz ne yaptık ya, biz hiçbir şey hatırlamıyoruz. Yani biz bu zırhçı Abdullah'ı kaçırdığımızı hatırlamıyoruz. Mafyayı falan kaçırdığımızı hatırlıyoruz sadece.
Abi siz dalga mı geçiyorsunuz benimle bak. Ben bu adamı saatlik on elmasa burada tuttum. Borcunuz kabardı kardeşim. Bak abiniz olarak bak şimdi ben tamam ne kadar Kenan abin dürüst, namuslu, düzgün bir insan olsa da bunu kaldıramaz. Elmas borcunuzu verin kardeşim. Ayrıca bu adamı niye kaçırdınız lan? Oğlum gül gibi adam lan.
Kenan abi biz bir şey kaçırmadık ki.
Bak abisi şaka falan yapıyorsanız vallahi bunu kaldıramam, Süleyman'a söylerim ha. Ver bakalım oradan bin elmas.
Niye ya, ne bin elması ya?
Siz dediniz ki adam burada dursun gelene kadar bak. Bak kaç saat oldu. Bunun bir masrafı var. Biz bu adamı boşuna burada tutmuyoruz abisi. Alayım elmasları hadi bakalım.
Of ya la, la biz, biz ne yapmışız, ben, ben kaçırdığımı hatırlamıyorum ki.
Nasıl kaçırdınız hatırlamıyorsunuz? Adamı kucaklayıp getirir Kenan abi mafyalar var dedi. Etrafa bakıyorum mafya yok. Boş boş mermi sıkıyorsunuz. Ben dedim herhalde rol yapıyorlar. Kabul ettim de bu abartı bir abisi.
Ya tamam ya tamam, al al bin elmas vereyim sana.
Aa, sağ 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 bakayım. bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on, otuz iki, on üç, doksan dokuz, bin.
Eyvah mafyalar, nasıl mafyalar lan? Şaka maka yapma he.
Nerede lan? Oğlum bak benim suçum yok. Beni kurtarın. Bırakın bu adamlar beni kaçırdı.
Aa direkt satıyor. <gasps> Kenan abiye bak, direkt sattı be.
Yok değil mi lan kimse?
Ya yok yok ya, yok ya. Biz bunu nasıl düzelteceğiz ki? Abdullah abi bir yanlışlık oldu.
Size yanlışlığı göstereceğim.
Ya şimdi biz bunu çıkarsak der, çıkarmasak bir de ne yapacağız balon kafa? Gölelim. Hayır hayır gömmeyelim. Şey e, Abdullah abi biz seni çıkartacağız buradan. E, hala bir şeyler satıyor. Bak bunları alabiliriz.
Yok size vermiyorum. Sizin gibi sokak düşmanlarını Artık dükkanımda istemiyorum. Artık köye de giyemeyeceksiniz. Sizi şikayet edeceğim.
Biri telefonla... Aha bir dakika, bu bir ipucu olabilir. Bu telefonu rüyamızda da gördük Kenan abi.
Abi o gizli hat. Onu onu bırak, bırak görmemiş gibi yapın tamam mı? Bak o köyle irtibatım ha. Anladınız mı? Yapmayın abisi, görmediniz tamam mı?
Nasıl ya, biz bunu rüyamızda gördük.
Abisi görmediniz ya. Görmediniz tamam mı? Hadi bakalım.
Tamam ya tamam, biz Abdullah abi götürmek için araba alacağız, geleceğiz, tamam mı Kenan abi?
Tamam tamam hadi ben onu da yüz elmas hallederiz. Bak buna fazladan kalamaz abisi tamam mı? Bak Kenan abim dürüst bir insan.
Bayağı dürüst, bayağı dürüst, evet. Şimdi biz bu Abdullah'a nasıl şey yapacağız ki ya? Nereye gideceğiz? Şimdi ilk önce bize bir tane şahit lazım balon kafa. Öncelikle bizim bu olaydan kurtulmamız gerekiyor. Şimdi biz mesela biz e, nasıl yapabiliriz? Niyazi abi. Niyazi abinin yanına doğru gidebiliriz bak. Niyazi abiye söyleriz zaten, olayı bilmiyorum balon kafa. Süleyman abi anlatır işte. Tamam gel gidelim gel. Arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde Niyazi abinin yanına doğru gidelim. Süleyman abiye anlatacak her şeyi. Vallahi var ya Abdullah abiyi kaçırdık ya. Hadi Necmi abi olsa neyse. Ama Abdullah abi de bize kim tutmuştu? Vallahi var ya ayva yedik ya. O sen olsan bari yo. Keşke Necmi abiyi kaçırsaydık bari yo. Vallahi var ya Abdullah abi birazcık canımızı okuyacak ama gönlünü alırız ya.